Çok huzur buldum diyor biri. Ben de şöyle diyorum. Ben hırslananla kodlama yaptığımda huzursuzluğumu kodlardan ayrı tutmam. Niye bilir misiniz? Çünkü o bende kendini huzura kodlamaya gelirse ben ona sen kendi huzurunu kodla diyeceğim. Bunu dediğim zaman o kendini koruyacak, kodlayacak ve sabırla kelam olup kendi olacak. Önemli olan budur. Devre devre planeti izleyen birçok gezegen var canlarım. Size bugün ondan da söz etmek istiyorum. Sanırlar ki planetten başka yaşam kodu yok. Ha diyeceksiniz ki bu gezegenden başka bir gezegende hayat yok. Örtülü bir dünyada yaşıyorsanız böyledir. Ama dünya planetinde kelam olup kendinizi hakiki ilimle dinlemeye başlıyorsanız artık o gezegenlerdeki kodlarımız size ulaşabilirler. Sizinle dillenebilirler, size dirilik kodlayıp kayıt yaptırabilirler. Bunu çoğunuz yaşadınız ve yaşayacaksınız da. Çokları sofranıza otururlar, sizinle dilleşirler. Siz bunu dinlersiniz ama diriliğinizdeki kelamdan holograma ulaşır ve dersiniz ki bir hologramdı bu. Ayrı gayrı diye düşündüğünüz hep budur canlarım. Sizin ölüler diyarı diye bildiğiniz gezegen artık diriliyor. Öyleyse başka gezegenlerdeki kodlar size ulaşacaklar. Bu kesin ve onlarla sohbetleriniz olacak. Hakkınızı hakiki kelamla dinleyeceksiniz. Gerçek şu canlarım, onlar bizsiz değil ki, hep buradalar zaten. Çok ama çok özel bir çalışmadır bu çalışma ve bu çalışmanın sonunda herkes kendine varacak, kendi olacak. Ama kendi olduğu zaman mutlak olacak ve büyük kötülüğün önü alınacak. Dini kapıların üstü bir çalışmadır burada olan. Dava, ikmal tamamlama davası mı? Hakkın kapısını bulma davası. Burada ölü yok. Hepiniz dirisiniz. Burada kırılış yok, hırs yok. Çünkü çayınız, dem yolunuz haktır. Ruhunuz muhammi kapılardan öte mushaftır. Dar boğazdan geçti planet, bunu iyi bilin. Dünya planetinde önemli bir güç devrede. Bunu da size izah etmek istiyorum. Bugün planetin çok büyük bir geçişi yapılacaktı. Bu geçiş niye yapılacaktı bilir misiniz?
Sizden daha öte bir siz dünyaya inmek istedi. Ve bu sizin kerim kapınızı açıp doğanın gücünü kodlamak üzere inecekti. Ve dünyanın sır olan lekesiz olmayan kayıtları silinmeliydi. Peki bu siliniş nasıl olacaktı? Yıldız sırrı denilen bir sahayla olacaktı. Bu sır nedir bilir misiniz? Planetteki kıyamdır. Herkes kıyam, kıyam, kıyam der. Peki nedir kıyam? Özün sözü şu ki kıyam, kıyılmak değil. Kayıtlara inmek, yolu bulmak ve tohum olmaktır. Dünyada büyük bir görev var. Çörü, çöpü planete akıtalım, planettekiler bunu temizlesinler diyorlar. Kim diyor bunu? Sistemde oğullama yapan herkes mi? Yo, onların çörü çöpü yok ki. Peki kim bunlar? Bunlar kim bilir misiniz? Planetteki kusur kayıtlarını kati kodlarla dilletenler. Çoğu der ki İsrail. İsrail göç kapısını kodlayacak, turkuaz kaydı yapacak ve doğanın gücünü hakikiyetiyle dinleyecek ve ölüyü dinletecek. Niye? Çünkü sura üfürmesi gerçek geçişini yapabilmesi için gerekli. Ve der ki dünya planeti onun sessizliği seslendirmesiyle kayda girecek. Ve doğada kısırlık kodları da bulunmalı. Bunun için de kırıcılık yapmalı. Bunun için kutsal şavkı kırmalı, tınıyı kayıtsızlaştırmalı. Bunları diyor. Ve çok daha önemli bir ülke var. Bu kim bilir misiniz? Sura üfürdüğümüz için sesle kodluyorum. Ruhsal kaydı yapan ve kendini dinleyen Rusya. Canlarım, Rusya çok büyük bir güç. Ve planetin koruyucusu olmak istemedi. Niye istemedi? Çözebileceği şavk kodları, ocağını kayıtsız bırakabilirdi. Bunun için istemedi. Ama hınca hınç dolu bir güçtür o. Toprağı kırabilir, yolu kırabilir, hırsı kodlar çayı demsiz olsa da işgal kayıtları yapabilir.
Ve bu süreçte onun adına bir tek kutsal şavk devrede. Onu kodlayıp, koklatıp, tohumlatıp kayıtsızlaştıracak bir şavk. O işte Türkiye. Türkiye büyük bir görev taşıyor bu dönemde canlarım. Bütün kötülükleri aşıp göz, söz, öz gücünü devreye alan Türkiye. Dünya ek kelam değil, hak kelamdır. Bu nedenledir ki planetin kodlarını koruyacak güç tüm zamanların kültü olarak planeti kayda indirdi. İşte bu kayıtlarla planet korunacak. Adına dünya dedikleri bu planette Hızır dedikleri şavk işte Türkiye. Özün sözü şu ki koruma gücü burada. Planetteki şarkıyı okuyan ilmin kalemi olan Türkiye öz söz göz olarak kayda girecek. İki yol var. Ya kurtarılacak dünya ya da kodlarıyla kırılacak. Buna izin yok. Dünya kırılmayacak. Buna izin yok. Nükleer silahlanma çok artacak. Ama bu nükleer silahlanmanın hastalıkları kodlaması için gerekli olmayacağı kesin. Dünyada tebliğler kodlara inecek. Bu tebliğlerde kanat kırmayın denecek. Hasat olanları koruyun denecek. Sura üfürün denecek. Ama daha önemlisi kıran kırılır denecek. Ve hangi ülke bir diğer ülkeyi kırmaya kalkarsa onun kırılacağı bilinecek. Cennet, cennet, cennet. Hep cennetten söz ediliyor. Cennet ilimle kodlanmış bir lekesiz kaydı kodlara çekti canlar. Sistem, nizam, düzen dedikleri kürzi kayıt kodlandı. Ayrılık yok. Doğanın gücü diriliklere çekildi ve arza arş indi. Ayrılık bitti. Planet kodlar halinde kaydını yapacak. Şimdi Amerika'dan da size söz etmek istiyorum. Köçeklik yapıyor Amerika. İyi bilin. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Ama bir kayıt var ki orada ocak olarak doğanın gücüdür o. O bizim yaşam kaydımız olan oğlumuzdur.
O görevini yapıyor orada. İsim zikretmek yok. O dünya ilminde Kur'an'dır. Kasırgayı açtı, yolu açtı ve o biz oyuz. Herkes doğanın gücü ve o bütünün kürsi kapısıdır. Hepinizin iyi bilmeniz gereken, çay demlendiğinde hepimiz o çayız canlar. Ama çayı demleyen kendi diller, yolunu kodlar. Hepimizin yapmamız gereken şavk budur. Ve bizler bütüne hizmet için planete indik. Hepimizin yaptığımız iyi ki budur. Hürmetle hepinizi kucaklıyoruz. Sevgiyle kucaklandınız, iş bu.
Çok şükür.